Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere transpozon elementleri ile ilgili bilgi vereceğim. Transpozon elementler, hücrede genom içerisinde yer değiştirebilen hareketli gen parçalarına verilen isimdir. 1940'lı yıllarda genetikçi Barbara Clinton, aynı mısır koçanında bulunan tane renklerinin farklılığına neden olan mekanizmaları araştırırken, transpozon elementlerini ve çeşitliliğe bu elementlerin hareketlerinin neden olduğunu keşfetmiştir. Bu keşif ile 1983 yılında Nobel Ödülü ile ödüllendirilmiştir. İnsan Genom Projesi'nin tamamlanmasıyla insan genomunun ortalama %40 ila 45'inin transpozonlardan oluştuğu ve bu genlerin genomun içerisinde dağılmış şekilde olduğu saptanmıştır. Ek olarak mısır genomunun %60 ila %80'i, buğday genomunun %83'ü transpozonlardan oluşmaktadır. Arpa genomunun %95'i transpozonlardan oluştuğu gözlenmiştir. Transpozonlar hareket ve yerleşme mekanizmalarına göre iki farklı sınıfta incelenmektedir. Bu sayfada transpozon elementlerinin sınıflandırılmasını şematik olarak görüyoruz. Görüldüğü gibi transpozonlar, retrotranspozonlar ve DNA transpozonlar olarak temelde ikiye ayrılmaktadır. Retrotranspozonlarda yapılarında uzun tekrarlı dizi içermelerine ve içermemelerine göre gruplandırılmaktadır. Uzun uç tekrar bulundurmayan transpozonlar ise kendi içlerinde boyutlarına göre iki gruba ayrılmaktadır. İlk grup birinci sınıf transpozonlar, diğer adıyla retrotranspozonlar olarak adlandırılmaktadır. Retrotranspozonlar öncelikle transkripsiyon ile RNA kopyalarını oluştururlar. Daha sonra bu RNA molekülünün ters transkriptaz enzimiyle bir cDNA'ya dönüşüm gerçekleştirilir. Sentezlenen cDNA, genomdaki hedef bölgeye integraz enzimi sayesinde yerleşerek yeni konumunu almaktadır. Ters transkripsiyon basamağında kullanılan ters transkriptaz enzimi ve gen içerisinde yerleşimi sağlayan integraz enzimi retrotranspozonun kendi genlerinden sentezlenmektedir. Bu mekanizma yaygın olarak kopyala yapıştır, copy-paste mekanizması olarak da bilinmektedir. Ek olarak transpozonlardan, retrotranspozonlardan protein sentezlenmesi süreçlerinde kullanılmak üzere RNA'nın mRNA çeşidi üretilirken, düzenleyici etkileri için ise miRNA ve siRNA çeşitleri sentezlenebilmektedir. Retrotranspozonlar, anlatımımızın kalanında LTR olarak adlandıracağımız Long Terminal Repeat adı verilen uzun bitiş tekrar dizileri taşıyıp taşımamalarına göre kendi içlerinde iki gruba ayrılmaktadır. LTR, uzun tekrar dizisi içermeyen retrotranspozonlar boyutlarına göre SINE, Short Interspersed Elements ve LINE, Long Interspersed Elements olarak sınıflandırılmaktadır. LTR taşıyan retrotranspozonlar. LTR dizili retrotranspozonlar her iki uçlarında uzun tekrarlı diziler taşımaktadır. Bu tekrar alanları transkripsiyon faktörleri tanıma bölgeleri içerdiğinden dolayı retrotranspozon hareketi ve yerleşimi için gerekli olan en önemli dizilerdir. Tekrar dizilerinde mutasyon taşıyan retrotranspozonların tamamen inaktif kaldığı görülmüştür. Bu nedenle retrotranspozonların aktivitesini kaybetmesi büyük ölçüde tekrar dizilerinde meydana gelen mutasyonlara bağlıdır. Retrotranspozonların iç bölgelerinde ise yaşam döngüsü için gerekli olan ters transkriptaz ve integraz gibi önemli protein kodları içermektedir. LTR dizileri içeren retrotranspozonlar retrovirüsler ile çok benzemektedir. Virüslerden farklı olarak paketlenmelerini sağlayan envelope genine sahip değildirler. Geni edinmek ve kaybetmek yoluyla ise birbirlerine dönüşebilmektedirler. LTR taşımayan retrotranspozonlar. İnsan genomunda bulunan transpozonların %75'ini LTR'li tekrarlı dizi içermeyen grup oluşturmaktadır. Tekrar içermeyen retrotranspozonlar ise boyutlarına göre ikiye ayrılmaktadır. LINE olarak adlandırılan Long Interspersed Elements. LINE'ler ters transkriptaz enzimini sentezleyebilirler ve bu sayede RNA'dan DNA dönüşümünü gerçekleştirirler. Tekrarlı transpozonlardan farkları ise uzun, uzun bitiş kodları taşımamalarıdır. İnsan genomunda yaklaşık 500 bin farklı line çeşidi bulunmaktadır. Short Interspersed Element, SINE. 500 baz çiftinden daha kısa olan transpozonlardır. Ters transkriptaz enzimini kodlayamazlar ve sadece farklı bölgelere sıçrayarak orada bulunan enzimleri kullanarak kendilerini kopyalayabilirler. Bu diziler insandaki transpozonun %24'ünü oluştururken tüm genomun %11'ine karşılık gelmektedir. Arthrobacter luteus, restriksiyon endonükleazından kökenlenen alutranspozonu bu grubun en iyi bilinen çeşididir. İnsan genomunda da yaklaşık 250 bin alu kopyası bulunmaktadır. Şimdiye kadar anlattığımız retrotranspozon sınıfı temel retrotranspozonlar sınıfı bu şekilde incelenmektedir. Şimdi de transpozonların diğer sınıfı olan DNA transpozonlarını inceleyelim. İkinci sınıf transpozonlar ya da diğer adıyla DNA transpozonları. Retrotranspozonların aksine kendilerini kopyalayamazlar ve oldukları gibi yer değiştirirler. Bu yer değiştirme mekanizması cut-paste, kes yapıştır sistemi olarak bilinmektedir. Bu transpozonların yer değişimlerini kendi içlerinde bulundurdukları transpozaz isimli enzimler sağlar. Bu enzimlerin bazıları DNA'nın sadece belirli bölgelerine bağlanma sağlayabilirken bazıları da DNA'nın hemen her bölgesinde bağlanma sağlayabilmektedir.
DNA polimeraz ve DNA ligaz enzimleri sayesinde de DNA'nın kesildiği bölge doldurulmaktadır. Ve bu doldurma işlemleri sırasında mutasyon meydana gelme ihtimali çok yüksektir. Çok yüksektir. Retrotranspozonlar ve DNA transpozonlar kendilerine özgü bir takım tanınma dizileri içermektedir. Retrotranspozonlar 5 üssü ve 3 üssü uçlarında promotörlerin bulunduğu bölge olan U3, tekrarlı dizilerin bulunduğu bölge olan R ve transkripsiyonu yapılan genomun ilk kısmını içeren U5 bölgesi ve bu takımı takip eden Protein Binding Site PBS bölgesi içermektedir. Aynı şekilde iç dizinin bitimiyle de 3 üssü uçta polipürin dizisini içeren PPT bölgesi bulundurmaktadır. Ayrıca iç bölgelerinde çoğalmalarını sağlayan GAG ve POL genlerini de içermektedir. İkinci olarak DNA transpozonları ise uçlarında tanınmalarını sağlayan Terminal Inverted Repeat adı verilen diziler taşımaktadır. Bu diziler transpozonlar tarafından tanınan DNA bağlanma bölgelerini içermektedir. Transpozon hareketlerinin sonuçları. Gen içine yerleşmelerin doğrudan ya da dolaylı olarak genomu ve gen ifadesini etkilediği gözlenmiştir. İlk etki olarak kromozom düzenlenmesi, LTR'li transpozon örneği olan L1 ve ALU tekrarlarının çokluğu homolog olmayan lokuslar arasında rekombinasyon olasılığını yükseltmektedir. Kromozom düzenlenmesini etkileyen bu değişimler bir takım patolojik sonuçlara yol açmaktadır. Örneğin yapılan çalışmalarda 19. kromozomda bulunan MER20 transpozonun hareketlerinin lösemi ve lenfoma gelişiminde belirgin şekilde bağlantısının olduğu gözlenmiştir. İkinci olarak transpozon elementlerin eklenmesiyle gen yapısının ve ifadesinin değişmesi. Transpozon elementlerin genom üzerinde etkili olmasının ve hastalıkları etkilemesinin bir başka yolu da genlerin yapısını ve bunların düzenleyici bölgelerini değiştirmektir. Transpozonların genlere yerleşmesiyle yeni ekzon oluşumları yani egzonizasyon veya yeni intron oluşumları yani intronizasyon gerçekleşebilmektedir. Yeni ekzon oluşumları %79 oranında dur kodonları oluşturmaktadır. Buna bağlı olarak da oluşturulan mRNA ya erken parçalanır ya anormal şekilde eklenir ya da proteine çevrilse bile işlevsiz haldedir. Üçüncü olarak transpozon elementlerinin yerleşimleri genom bütünlüğünü bozdu ve çoğunlukla genleri işlevsizleştirdiği için konak diziler korunabilmek için bir takım savunma mekanizmaları geliştirmiştir.
Bu mekanizmalardan biri Pivi proteini ile RNA protein kompleksi oluşturan piRNA'ların kullanılmasıdır. piRNA'lar metilasyon aracılığıyla susturma gerçekleştirerek epigenetik mekanizmalar sayesinde genomu transpozonlara karşı korumaktadır. Yapılan araştırmalarda transpozonlara karşı korunamayan genlerde transpozon aktivitelerinin hemofili A ve B, Duchenne kas distrofisi gibi hastalıklara neden olduğu gözlenmiştir. Bu hastalıklara ek olarak da transpozonların genomik stabilizasyonu bozmasının kanser gelişimini tetiklediği gözlenmiştir. Transpozon elementlerin hareketliliği ve metilasyon seviyeleri bazı kanser teşhislerinde marker olarak kullanılmaktadır. Tüm genom analizi yapılan 43 kanser örneğinde Line 1 ve ALU somatik eklemelerinin daha sık gözlendiği kesin olarak belirlenmiştir. Tabloda da görüldüğü gibi transpozonların bazı kanser çeşitlerinde birden fazla şekilde etki ettiği görülmektedir. Son olarak transpozon hareketlerin moleküler biyolojide nasıl kullanıldığına değineceğim. Transpozon hareketlilikler varyasyonlara neden olarak özellikle ökaryotik hücreli canlılarda hem fenotipi hem de genom büyüklüğünü etkileyecek çok önemli sonuçlara neden olmaktadır. Popülasyon genetikçileri ve evrimsel biyologlar çalışmalarında bu transpozonların yerlerini saptayarak ve akraba türlerinde aynı lokasyonlardaki transpozonları inceleyerek türler arası akrabalık ilişkilendirmesi ve taksonomik sınıflandırma yapabilmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.